Bir türlü gelemedim. Vallahi bekle bekle canım çıktı.
Öyle mi?
Evet.
E bebeğim bakınsaydın etrafa neden? Bak ne kadar güzellik her yer. Oo.
Aa, senin bekleyeceğim habire.
Yani beklesen ne olur Afrodit'ini bebeğim.
Aa bak. Ay, aa, bu sıcağın altında seni nasıl beklerim?
Tamam, okey.
Beklemem. 60 derece sıcaklık var.
Var.
Ya anladın mı? Kendini kaybediyorsun hayatım ama ben şimdi bisiklete binmek istiyorum.
Tamam bebeğim. Ha. Ay harika.
Tamam mı?
Biliyor musun bunu kullanmayı ama bu farklı bir bisiklet.
Şimdi ben çocukluğumda bisiklete binerdim sürekli.
Evet.
Çocukları bile arkama koyardım, bisiklette gezdirirdim.
Ay ne güzel.
O zaman sen bin.
Tamam.
<coughs> Bakayım. <coughs> Boğazım kurudu tabii.
Su versinler. Lütfen su verin mi? Alo.
Bir su.
Water please.
Su istiyorum.
Hi. Hey Hintli.
Amma korna bastınız ha.
Water, water, water.
Aa, elinde var işte.
Ya evet. Water ya ya.
Ay, ay.
Ay sıcak bu.
Hayatım sen buna Hintçe konuş, onlar anlamaz.
Of. Ah Hint evet.
Evet, onlar anlamaz. Ya.
Ya.
Sen bin, bin, bin oraya. Sen bin, ben şimdi bisiklet kullanacağım.
Bileyim tamam. Okey.
Dur bakalım becerebileceğim mi? İnşallah.
Hay.
Hiç bunların... Bir dakika.
Becerir benim Safiye'm, becerir.
Hadi seni gezdireyim biraz.
Evet. Ay Safiyeciğim bakar mısın?
Aa, o ne?
Çok tatlı.
Ay, sus, fazla üstüne gitme, günah. Burada hiçbiri vallahi seni...
Burada evet ineğe dokunamazsın değil mi?
Ah. Tabii atarlar seni içeri yeminle. Sakın.
Sen de beni gelip kurtarırsın bebeğim.
Kurtarırım da.
Heh.
Kurtarırım ama burada kurtaramam ha, maalesef.
Ya bir tayt giyseydin altına benim gibi.
Dur kardeşim bir dakika dur. Ay bismillahirrahmanirrahim dur.
Hay Allah.
Ben seni gezdireceğim. Dur bir dakika.
Hay Allah.
Ay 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 bir dakika kardeşim. Banu'ya dedim ki Banu Alkan'a gezelim. Bisikletli tuktukları varmış buranın meşhur. Üç şeyli arkası fayton gibi. Ben dedim hani kullanım sen bin dedim. Ama ay bir türlü binemedim. Banu bizim bu bisikletlere benzemiyor kardeşim. Bir dakika. Tut, elimi tut, tut elimi tut. Tut.
Ay ay Safiyeciğim.
Ya ay ay ay.
Oh my God.
Sen de kahkahaların da maşallah. Allah Allah. Keyif alıyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Dur dur. Dur. Anam benim bunu bacak boyum da yetişmedi.
Hay Allah. Bindi. <laughs> Allah'ım çok komikti. Çok komikti. Tutun otur arkaya diyor. Belimden sarıl diyor. Sarılıyorum sarılıyorum. Ay, ya, ellerim yarıda kalıyor. Ama bir tayt giyseydin altına bak ben nasıl taytı giydim. Bak.
O senin meşhur taytın mı?
<laughs> Ama 10 tane var bundan ama ayrı ayrı hepsi.
Aynısına benziyor bu. Aynı geldiğinden beri tatile aynı taytı giyiyorsun.
Hayır bebeğim kaç tane var? Ay.
Öyle mi? Ben
Evet yarın sana farklı leoparlısını giyerim.
dedim ki herhalde akşamdan yıkıyorsun sabaha kadar kuruyor. Ondan tekrar giyiyorsun zannettim.
Ama yemin ediyorum bunlardan 10 tane var ve hepsinin de ayrı leoparı var.
İyi, göreceğim onu ben akşam otelde.
Bak sana akşam göstereceğim.
Göstereceğim. Ay ay. Hadi sür sür. Sür. Sür Allah. Sen de anlamıyorsun değil mi bizi?
Ay Allah. Ay Safiyeciğim Allah sana ömür versin bebeğim.
Ben...
Çok tatlısın ya.
Ay sen güldükçe ben var ya bana nazar geldi.
Ay. <laughs> Ama baksana bir dakika.
Abi,
Hala kalkamadık.
Nazar geldi. Ha, gitmiyor hayatım, gitmiyor.
Ay ama kalkamadık yani.
Gel. Kalkamadı.
Oh.
Senin ağırlığından herhalde bu gitmedi.
<laughs>
Kesin.
Bravo sana. Sonunda bana ihmal ettin ya bilmemeni.
Hadi gidelim.
Helal olsun sana yani.
Bir türlü binemedim. Binmeye çalışıyorum. Ayağımı atıyorum. Ama bu sefer bindim. Bindim ama bisiklet hareket etmiyor. Bir türlü çevirmeye çalışıyorum. Gitmeye etmiyor. Tabii kendi Allah'ım ya Rabbi. Başladı gene o gülme krizi. Gül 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 gül. Ya güzelim niye hadi diyor bana. Ya niye gülüyorsun, bir dakika dur. Hani güzel biniyordun hani bisiklete. Dedim ki onun ağırlığından bisikleti hareket ettiremedim. Çeviremedim pedallerini. Gel sen beni in de benim elimden tut da indirelim.
Ha. Ha ineceksin mi?
İnelim, arkadakine binelim.
<laughs>
Bu sağlam değil, bu bir gitmiyor.
Sonunda bunu sağlam yapmadın yani.
Evet evet bozduk.
<laughs> Oh.
Dur. Dur Allah dur.
Dur ben şimdi.
Ha.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bindi bindi inemiyor, indi inemiyor. Bacakları yetmiyor.
Ha, bir dakika. Kardeşim tut. Allah Allah, biz ne biçim bisiklete bindik. Bu bizim Türkiye'deki bisikletlere benziyor.
Gel. Gel aşkım gel.
Bunun adı neydi? Lukluktu.
<laughs> What is the
Bu tuk tuktu. Tuk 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 tuk.
tok tok değil ya.
Ne o?
This is Russian, huh? No, which one name?
Bunun...
This one. He?
Ne?
Neydi bunun adı?
Ay, bunun adı tuk tuk.
<laughs> Rikşa, rikşa, rikşa bunun adı bebeğim. Ne tuktu?
Hayır.
Ne tuktu?
Hayır.
<laughs>
Aa, sen tuk tuk gel. Gel öbürüne binelim. Gel.
Öbürüne mi binelim? Tamam, hadi binelim.
Binelim de biz gezdirsinler.
Hadi aşkım.
Arkada oturuyor kendisi. Maşallah da var. 40 bin kere maşallah. Tosun gibi. Ondan sonra <laughs> o da basıyorum basıyorum ayaklarıma bir türlü gitmiyor. Bir türlü gitmiyor. En sonunda benimle dalga geçti tabii ki. Dalga geçti, ben de indim. Aa, sen buraya kadar gel, ondan sonra da şey tuk tuk daha binme, gel.
Aa. <laughs>
Yürü gel.
Tuk tuk değil.
Sonra tabii ki olmayınca hadi dedim ki şu arkadaki tuktuklara binelim. Bisikletli tuktuklara binelim dedik.
Hadi bakalım bunu da beceremezsen eğer sen bu işi bilmiyorsun demek ki.
Aa, bismillahirrahmanirrahim. Sen de amma kendini bilgili gösteriyorsun. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Dünyayı, doğruya dünyayı görmedik, sen gördün.
Estağfurullah, estağfurullah. Ha aşk olsun.
Sir, şehir turu yapacağız. Hindistan.
Ya and city, yeah, going, looking, okay.
Ya sen bin bizi gezdir. İki hatunu.
<laughs> Artık en sonda indi.
Tamam mı?
Hadi biz dedi bir şey tutalım da dedi. İki tane ayrı ayrı dedi bizi götürsünler dedi. Alışverişimizi yapıp gelelim dedi. Gezdirecekti göya beni. Ay.
Güzel, buraya gezmeye geldik biz.
Ay çok tatlısın gel. Gel geç.
Biz gezmeye gel. Sakın elleme, vallahi kaparlar seni içeri.
Leydim. Leydim.
İçeri atarlar.
Ay ay bak yol veriyorum.
Sakın.
Hey Hintli.
Vallahi ulaşma sakın.
Hop hop. Ay bu çok tatlıydı.
Ulaşma.
Oo, gel kuzum. Kız bu. Ay, ay, sakın. Kız bu. Ay, ay. Burada saldırırlar yemin ederim.
Evet.
Alışık değiller.
Hadi gidelim binelim.
Hindistan biz geldik. Türk iş, Türk iş. Türk iş. Allah. Sakın ineği ellemeyin. Bu tuk tuk da çok güzel. Anam.
Tuk tuk değil.
Ya ben tuk tuk diyorum, o başka bir şey söylüyor. Tabii iki ismi varmış onun da. Rickshaw ha. O rickshaw diyor, ben tuk tuk diyorum falan. Aa, hayvan gübresi kokuyor görüyorsun değil mi yerler?
Of.
Ne Ayol ne vurdu?
Oh. Oh.
Sanki sana vurdu gibi zannettim. Ne oldu ki diyorum. Aa, neler var.
Hindistan'a gelip kırbaçlanmayalım.
Ay inelim mi?
Okey.
Ne oldu ayol? Aa, bozuldu mu? Banu, senin tekerin patladı galiba.
Canım. Ha yavrum.
Senin tekerin patladı galiba.
Yok hayır patlamamış.
Aa, taşıyamadı adam baksana. Aa.
Afrodit'i taşımak kolay mı?
Aa.
Heyecanlandı ha.
Şimdi tam böyle giderken ederken bir baktık ki lastik patladı. Banu Hanım'ın şeyi, tuktuku. O patlayınca ne oluyor falan filan dedik. Beklememiz gerekiyor tabii o kadar sıcağın altında. Hadi dedim Banu Hanım biz inelim beraber şöyle, onu bekleyecek halimiz yok dedim. Gidelim bayağı gezelim dedik. Hadi gel o zaman buraları gezelim.
Hadi gezelim. O gördüğümüz dükkanlara gidelim.
Bir de, hadi gidelim o tarafa.
Hadi gidelim bebeğim. Çok güzeldi.
O tarafa.
Baş başa gitmeyi tercih ettik alışverişe. Güzel bir alışveriş merkezine götürdüm kendisini. Çünkü böyle sokaklarda sıcak havada böyle yürümekten dolaşmaktan da çok yorulmuştu. Otelimize daha nispeten yakın olan bir alışveriş merkezine tercih ettik.
This is one size
Yeah, it's a small size.
or
If you need for yourself, you need to order. And actually, this is with a jacket.
Siparişte yapılıyormuş.
order.
İyi ki de orayı tercih etmişim çünkü onun gerçekten çok